Kill'i tamamlayalım ve videomuzu kapatabilelim. İnşallah yapabiliriz. Oy oy oy, bir sağlı bir sollu. Bu gitti. Önüm var. Buradan sağlam çıkarsam var ya arkadaşlar, çok rahat bitiririz biliyor musunuz? Bu eli direkt bitiririz. Lan adam yatıyor sandım, süpürgeymiş. Manyağa bak. Oğlum bunlar nerede lan? Aa. Dur ya dur. Dışarıya biri indi. Onu oynayacağım. Adamlar ruh gibi ya. Ayak sesi var. Kendileri yok. Bildiğimiz yoldan gidelim. Beleşkillerden gidelim. Ya otuz beş kişi vardı. Aha ayak sesi. otuz beş kişi vardı. Şuraya bak. on dört kişi kaldı. Atladı oradan biri. Sağda. Aldım bunu da. Çok iyi. Ver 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 ver. Yukarı çıktı ha. Oynayacağım. Aldım. Tamam arkadaşlar. Bölgeyi temizledik. Şimdi şu kutuyu bir açmam lazım ama önümde biri var bak. Ayak sesleri geliyor. Duyuyorsunuz değil mi? Oh. Şunu da basalım. Arkadaşlar bu arada hala beğenileri de atmadıysanız bir beğeni gerçekten severek izliyorsunuzdur abi. Hiç boşuna ben seni sevmiyorum kardeşim demeyin. Yani severek izliyorsanız da şu kardeşinize bir beğeni de fazla görmeyin. Önümde biri var. Uhu. Lan. Ulan sen ne yapıyorsun orada? Seni gidi seni. Ağacı suluyorsun değil mi? Bir dakika şu seti alacağım. Botmuş bu. Tamam arkadaşlar. Şöyle içeriye doğru girelim artık. Sağdan sıkıyorlar. Geliyorum. Sol. Dur dur dur. Önce buraya. Aga be. Resmen merminin önüne atladı. Ne yaptı bu? Aha araba. Oo bayağı geldiler. Lan. Yani bir an bir an kör oldum ama neyse ki hallettik. üç x D P.
Son iki kişi. Onlar da bu sol tarafımdaydı. Şuradan bir bakacağım arkadaşlar. Aa bir dakika gelmişler. Dur dur dur. Buradalar. Lan içeri giriyor. Hayır. Patla. Ah be girmedi ki. Bomba girmedi. Şöyle atsam. Vallahi patladı. Bak şimdi. Bir dakika. Şuraya molotof. Evet, alttan oynarız. Oo. Dışarı mı çıktı o? Solda mı? Vay uyanık vay. Molotof attık, adam dışarı kaçtı. Hop. Oy. Temiz. Lan çekil şuradan. Oyalama bizi. on dört kill. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu maç bitiyor abi, ben size söyleyeyim. A V M'miz var. P doksan'ımız var arkadaşlar.